Övgü ve hakimiyet yerde ve gökte alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Kuşkusuz ki onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Evet, Allah'ın ihsanıyla haber verilen Resulünüz geldi. İnşallah ki yakında, çok yakın zamanda, Allah'ın dilediği zamanda elbette ki videolarımla buluşacaksınız. Allah'ın izniyle anlattığım hakikatleri dinleyeceksiniz. Bizzat görerek, işiterek. Şu anda bir Rabbimiz bir sebeple, bir takdirle bu konuyu bu şekilde meydana gelmesini uygun buluyor. Şimdilik bize düşen bu konuyu sesi gerçekten önem vermek, bir kendini bilmez, bir gafil, bir deliden, bir mecnunundan uzak, gerçekten bilgiyle hareket eden, delille hareket eden, kitap, Kur'an'la Kur'an'ı kendine hakem tayin eden ve aramızda hakem olarak Kur'an'ı belirleyen bir Allah'ın haber verdiği Resulünüz kendisi Mehdi olarak haber verilen. Şimdi bir konuda açıklama Allah'ın izniyle yapmak istiyorum. Sahte Mehdi profillerinin nicesinin olduğunu görüyorsunuz ve bunların içerisinde gerçekten bu işi çok ciddi bir şekilde bir emekle, bir imanla, bir inançla yapan çok görürsünüz. Böylelerinin yoğun bir şekilde ön safta olanları da görürsünüz. Bunlar elbette ki Rabbimiz bir bilgiyle krizlerin içerisinde bir iş adamı nasıl ki bir şey çıkarıyorsa, fırsat çıkarıyorsa Allah krizlerde fırsat çıkaranlar en iyisidir. Demem o ki onları biz zulüm değil, bize hayır tarafına bakalım ve çok dikkat edelim. Çok dikkat edelim ki bizi yalanlarla zihnimizi bozmalarına fırsat vermeyelim ve kitabımızı hakem tayin ederek dinleyelim ki Allah'ın izniyle çok kolay bir şekilde eleyeceksiniz ve iyilik yapalım. Yani Rabbimiz gerçekten dürüst insanların kaybetmeyeceğini söylüyor ki hiçbir şey bilmeyen bir insan dahi bu sonucu çıkarabilir. Alemlerin Rabbi Allah. Tıpkı biz de dürüst doğru insanları sevdiğimiz gibi dürüst ve doğru insanları sevmesi kadar güzel bir şey, doğru bir şey olamaz. İyilik yapalım, Rabbimize sığınalım. O gerçekten Kalpleri çok iyi bilir ve dürüstçe iyiliğe yönelenlere sapmasına izin vermez. Ama ne yazık ki beni çok üzen bir taraf bir haset söz konusu, bir kin söz konusu. Yani gerçek artık sözlerde bir eğrilik Allah'ın izniyle olmadığı görülüyor. Allah'ın izniyle söylenenler bir ancak bilgi gerektiren Allah'ın katında yardım ettiği kişi olması gerektirir. Ama bunu gördüğü halde bir takım nefsani duyguları, istekleri, çıkarları, hisleri adeta gerçeği bunlara kurban edeni görünce inanın o denli üzülüyorum ki bu gerçekten insanın kendisini mahvettiği bir yerdir. Gerçekten şeytanın insanı artık rezil duruma sürüklediği, insanın göz göre göre atladığı bir yerdir. Yani bir Resul Allah gönderdiyse ve sen bunu anlamaya başladıysan, buna yardıma koşup bununla önünde mücadele edip ya da önde ya da hemen bir arkasında fark etmez, onun yanında yer alıp, elbette fark şu açıdan var, kim kendisi gerçek belli olduğunda onu hemen kabul ederse o inşallah en önde olanlardan sayılır. Ama inat eden, başka yollara sapan, çeşitli yollara sapan ve sonra gelenler, onlar bir nebze o önceden elbette ki Allah bağışlayıcıdır ama Allah cenneti iman edip fetih yolunu, yani Allah'ın emrettiği yolu tutan herkese vaat eder ama en önde tutan, malıyla ve canıyla bunu yapanların derece itibariyle önde olacağını da söyler. Yani bu Resul gelmişken onun yanında yer alıp Allah'ın yolunda, nurlu yolunda, rahmete, sonsuz kurtuluşa doğru mücadele etmek hepimiz için en doğru yol değil mi? Bundan daha karlı bir yol olabilir mi? Ama ne yazık ki bir takım çıkarları bugün Mehdi sanki bir kim kendini daha iyi tanıtırsa, sanki kim daha oy toplarsa, sanki particilik oynuyoruz haşa. Tutup yani örnek takip ediyor adam, örnek alıyor mesela bir takım şeyleri ve bunları tutup kendi Mehdiliğini olduğunu <laughs> tövbe haşa ortaya koymak için kullanıyor. Yahu bu şey değil ki. Bu bir oy toplama meselesi değil ki. Kim bana daha çok oy verirse ben Mehdi'yim, vermezse değilim. Bu Allah'ın takdiri ve bu eninde sonunda haktan başka galip gelecek yoktur. Ve sen ne kadar bugün insanı saptırırsan zararın o kadar artar. Bu ne demek, sen düşünebiliyor musun? Yani bu ciddi anlamda Evet, Allah da bize müjde veriyor. Gerçekten o saptırıcılar ancak ve ancak cehenneme girmeye ısrarla eğilim olan, cehenneme doğru yol alanlardan başkasına asla şey yapamazlar, saptıramazlar. Ama ne olursunuz doğru yolu, iyilik yolunu tutalım ve içtenlikle dinleyelim, kulak verelim. Rabbimiz ancak ve ancak o kimselere işittirebilirsin. Onlar ayetlerimizi iman ederler. Yani gerçeğe iman ederler. Hakikat kendilerine geldiğinde. İşte Müslüman olanlar da onlardır ama kim arkasını dönerse asla diyor sen onları işitiremezsin. Kim körlük yaparsa, üzerinde bulunduğu delalet yolunda direnirse asla onları hidayete erdiremezsin diyor Rabbimiz. Ölmüşlere işitiremezsin. Yani Allah'ın hakikati kabul eden, sevenden başka hiç kimse gerçeği bulamaz. Ama bugün insanlar <laughs> hakikat kendi nefslerine uyarsa çoğu insan ancak seviyor, severim diyor ve böylece daha beter sapıyor. Evet, bu sahtelerinin nicesinin olması Allah krizden fırsat çıkaran, zorluğun içinde kolaylıklar yaratandır ve bugün gerçeğin Allah'ın izniyle açığa çıktığı şu zamanlarda rahatlıkla işimizi yapalım ve bizi zalimlerden, zorbalardan, kendini bilmezlerden rahmetiyle koruması için çok büyük bir bahşettiğidir. Oradan çıkardığı bir hikmetle, bir kudretle ve aynı zamanda ehil olanlardan başkasına bu konu gizli olmasını istiyor. Bu <laughs> basit bir konu değil. Bu ALLAH'ın izniyle dünyanın şu gün anlasa insanoğlu, dünyanın en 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 büyük nimet olduğunu Allah'ın izniyle görecektir. Rabbimizin rahmeti, kudreti her şeyi kuşatmış. Dışarıda çok fena, çok çok sarsıcı bir rüzgar var. Bir yağmur da yağıyor. Bu çığ meselesiyle Allah'ın izniyle yavaş yavaş kapatalım. Büyük bir çığ otobüsün üzerine düştü ve onu kurtarmaya giden ekip daha büyük bir ekip. Bu sefer bunların üzerinde kaldı. Allah gerçekten temiz kalbiyle işini yapan, imanla işini yapan, imanla yaşayan herkesi iş rahmetiyle kötülüklerini örtsün. Onların ailelerini de, onlara da derecelerine inşallah ki çektiği zorluğa göre o günahlarına kefaret, derecelerine sebebiyet kılsın. Rabbimiz hiçbir şey boşa yapmaz. Ancak şu depremler de yakın zamanda oldu. Şu dünyada saran virüs, koronavirüsünden tutun nice afetlere, nice depremlere kadar olayların tamamı esasında bu içinde olduğumuz bu büyük haberin bir gereğidir. Bunu Araf suresinde açık bir şekilde Rabbimiz söylüyor. Hiçbir nebi, hiçbir Resul kavmine gelmesin ki topluma, sesleneceği insanlara, o insanlar Bir takım zorluklarla sınanmasınlar, kalpleri sıkılmasın, onlar bir çetin bir uyarıyla karşı karşıya kalmasın. Aslında bu öğüt almaya ehil, meyilli olanların öğüt alması için bir rahmete dönüşmeye açık bir kapıdır. Yani bugün ekonomik sıkıntılar dünyayı sarıyor değil mi? Birçok yerde ekonomik savaşlar, birçok yerde nice farklı çeşitli mücadeleler. Bu sıkıntılar esasında evet zordur, sıkıntıyı insan sevmez ama bugün seni şeytan alıp cehennem yoluna çağırıyorsa ve bu sıkıntılardan biri seni ALLAH'ın rahmetiyle bu sıkıntılardan verdiği bu sıkıntılardan biri senin uyanmana yardım ediyorsa aslında bu seni cehennemden kurtaran bir bilete dönüşmüş oluyor. Yani bugün çığ bize neyi söylüyor? Bugün devletimiz ALLAH'ın ihsanıyla o inşallah size çok büyük fetih müjdesiyle geldiğimi söylüyorum zaten. Eğer gerçekten kadrini bilirseniz, kadrini bilmezseniz o zaman geçmiş kavimlere yapıldığı gibi azaptan başka neden payınıza bir iyilik düşsün ki? ALLAH bizi kendimize zulmetmekten korusun. Yani geçmişte bu ALLAH yolunda mücadele eden belki içinde kimileri sapıttı ama temel itibariyle dünyaya gerçekten birçok yönüyle önderlik yapan, iyiliklere koşan ve bu yönüyle bilinen bu toplum, yani merkezi oturduğumuz ülke olan bu toplum ataları zalimler, kafirler, münafıklar, çeşitli müşrikler birleştiler ve yıktılar. Biz müddet önce ve bunda çok bir tiyatroyla yaptılar. İnsanlar da ne yazık ki kendi şeylerine, cellatlarına aşık ettiler. Bu da insanların dinlerini bozması nihayet ALLAH'ın fırsat verdiği bir şey oldu. Neyse, bu ALLAH'ın izniyle artık haber verilen Mehdi'nin bu toplumda bütün dünyaya seslenmek, bütün dünyaya öğüt alanlara öğüt vermek, ALLAH'ın risaletini ALLAH'ın izniyle anlatmak, hakkı kaldırıp batılı dağıtmak için Resulünü gönderdiği şu toplum ALLAH'ın izniyle ayağa kalkma dönemindedir. Ve bu dönemde düşünün, şu gün dünyada birçok yerde sesi gür çıkmaya başlıyor. ALLAH'ın bu izniyle, ALLAH'ın yani Türk akımı denilen proje dahi aslında temelde gerçekten bu akımın başladığını, yani bu orada sembolik bir boru hattı değil, bu ALLAH'ın izniyle sürecin başladığını hikmetten söyleyen bir haberdir. Nice haberler var benzeri, sadece bir tanesini paylaşmak istedim ALLAH'ın izniyle. Nihayet Demem o ki yani bu denli ALLAH'ın izniyle görünürde birçok şeyle ekonomik anlamda birçok anlamda sıkıntı da görünse bunlar perde arkasında büyük bir şahlanış var. Resul'ün de ALLAH'ın izniyle arka tarafta geldiği ve buna dönük bir çalışma ALLAH nasip ediyor. Ve bu toplum o kadar elinde teknolojik anlamda, araç anlamda, insan anlamda o kadar güç var. Bugün gitti orada bir çığ altında kalan insanları kurtarmaya başlamıştı. Ve ALLAH sadece bir kar, bir dağa yağdırdığı karla bir ülke, koca koca ülkeyi nasıl çaresiz bıraktığını görebiliyor musunuz? Yani koca ülke bugün orada onlarca insana yanaşamıyor, üçüncü bir tane daha düşer diye. Bu elbette ki bunu sevinecek bir tarafı yok. Yani temelde oradaki insan ailelerine için ALLAH sabır, rahmet ve mağfiret versin. Gerçekten imanla yaşayan Rabbine inananlar için, ama öğüt almak için büyük bir, çok büyük bir sebeptir. Düşünün yani koca ülke ne bir tane ALLAH'ın bir tane dağının yağdırdığı karla baş edemiyor. Ve şu anda bir rüzgar, dışarıda bir rüzgar var. Az önce sanki kendimi böyle o ağaç gibi sallanıyor olarak hayal ettim. Yani ALLAH dilemezse biz neden güvende olalım? Neden ALLAH diyor siz güvende misiniz yerin dibine geçmeyeceğinizden ya da üzerinize taşlar yağmayacağından? Tehdidimin nasıl olduğunu göreceksiniz diyor. Ya alemlerin Rabbinin ALLAH'ın çağrısında yüz çevrilir mi? Şu hale bakın. Biz bu dünyaya niye geldik? Zaten ölüm bu dünya, bakın oradaki insanlar hepsi işi gücü olan insanlar da değil mi? İşine koşmuşlardı. Ama gitti, bitti. Çoğu için. Ama bu dünya, bu maksat ne? Ne? Maksat ne? Bu dünyadaki maksadımız mücadele. Şeytanın bizi ALLAH yolunda aldatmak için and içmiş. Ona mı kanacağız? Ona mı gideceğiz? Rabbimizi mi dinleyeceğiz? Resulünüz artık rahmet, ALLAH'ın size bütün alemlere rahmet etmek istemesiyle aranızdayken artık Hakk'a dönün. Bütün yalancılara sakın kanmayın. Kitabınıza hakem yapın. Söylediklerim de dahil kitabınıza hakem yapın.